Biz neyi nereden başlayacağız? Bana bunu bir örneğini verir misin Ozan ve Sasuke Bey?
Gelecekteki güncellemeyi ki gördük.
<laughs> Gördük mü?
Aferin sana.
Detaylar ya.
Bak bak Clash of Clans atayım klanım bunu ya.
Oo.
<laughs> Enayi, enayi ne işi?
<laughs>
Tam çözdük. Bundan oynarsa senin bir bok olmaz. Sil oyunu sil.
Oğlum ben böyle saçma güzel değil mi lan yayından bakınsanız ama keseceğim yanları ya. Yo yo.
Kalp atsın lan oraya.
Five minutes later.
Hani kardeşim ağaç olduk ya.
Hadi bitireceğiz. Sadece burada dört beş dakikalık işimiz var ya, bitecek ya.
Oğuz.
Bir fikri verseniz, bir beni gaza getirseniz halledeceğim. Anca orada durun, videoyu izleyin.
Barış abi yaparsın.
Bak.
<laughs> O kıyafet ne lan?
Bak bak bench böyle çalışır kardeşim.
Zürefa mı abi o? Züfera.
Neyse artık imsi bir şekilde bütün girişleri girişleri yaptığına göre biz de sporumuzu yaptığımıza göre hemen başlayalım artık ya. Bu ne oğlum? Bu resim ne Allah aşkına?
Sasuke bornoz alacaktı.
Bu resim ne Allah aşkına?
Oo, Allah'ım ya.
<laughs> Lan Sasuke bornozu bornozu bak dene, deneme fırsatın oldu bak bornoz.
Alihan abi Allah aşkına maymun yapıyor.
<laughs> Mükemmel video artık başlamak istiyorum Allah'ın belaları. Bana gaz vermeniz lazım. Oy moy demeniz lazım. Nereye? Allah aşkına köprü yaptı.
Ay helal lan.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış. Yepyeni manyak suya psykolojik bir patron. Benim sesim hangi bir o... Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış. Yepyeni manyak suya psykolojik bir PUBG Mobile videosuyla siz güzel izleyin karşısındayız ve bugün sizlere bir sürü haberciğim var abi. Oyuna çok fazlasıyla şeyler geliyor. Bir sürü şey gösterecek sizlere bu videoda. Ekiple beraber canlı yayındayız. Mükemmel olaylar var. Oyun değişiyor. Gerçekten oyunun kaderi artık değişebilecek pozisyonlar var abi. Köprüler değişildi.
Ay ne lan, bulut mu var lan?
O ne abi, Çin, Çin seti dikmişler abi.
Adamlar Erangel'a çift seti yapmışlar lan.
<laughs>
Yeni T D M'cikler geldi. E, yeni erangel zaten görenler görmüş. Onlar geldi. Yarış modu geldi. Onun yanı sırasında köprünün altına artık Victor Reisler için ayrı bir mekan getirildi abi. Diyor.
Ay köprünün al. Ay burada yemin ederim bir pusulur var ya üf.
Köprünün boyutu hem military köprüsü hem Nova köprüsü. Bu iki köprünün de boyutu hayvan gibi arttı. iki x çarpın yani buna. Red zone'ların süreleri arttı. Red zone'ların büyük büyüklük oranları, yani haritadaki durma oranlarının o şekil ne diyorlar lan ona? Hayır, Red Zone'un dairesi büyüdü anasını satayım. üç x'e çıktı, o kadar söyleyeyim size.
Biraz sakinleşelim abi.
Yeni gelecek avukçuklar, yeni gelecek A M V'cikler, bir sürü şey göstereceğim size. Ve artık oyunda bir de şey var. Birazdan göstereceğim size onu ama bir arabayı artık girdiğiniz zaman istediğiniz skin'e çevirebiliyorsunuz. Yani siz aldığınız Toros'u, Toros'ta üç tane skininiz var ya da iki tane skininiz var. Oyun içinde hiç oyundan çıkmadan tak tak değişim yapabiliyorsunuz abi. Buna benzer olaycıklar da geldi. Yani geldi de geldi. Ben sizlere bunları göstereceğim. Şimdiden o güzel beğeniciklerinizi atmayı sakın ama sakın unutmayın. Buna benzer artık olayları elimden geldiği kadar sizlere erkenden aktarmaya çalışacağım. Buraları hemen size bir göstereyim.
Bu zaten yeni, bildiğiniz üzere yeni eğlence parkımız bu şekilde. Burada bir yarış modcumuz var. Giriyorsunuz, yarışıyorsunuz. Saçma sapan bir şeymiş gibi. Oğlum bununla yarış, bir de bununla mı yarışıyormuşuz biz? Ben McLaren çıkarttığımda onunla yarışamayacaksam ne anladım ben o işten?
<laughs>
Bu arabanın bagajına, evet chatte yazır, arabanın bagajına mermi saklama falan olaycığı da var.
Git git.
O da çok yani gerekli bir olay mıydı? Hiçbir fikrim yok ama bence gereksizdi. Kim hangi manyak arabanın şeyine, kutusuna mermi koysun?
Ben koyar. Semih abi var ya koyar koyar.
Yani gereksiz bir olay, araba patlayıp gidiyor zaten. Ha belki loot halen daha kalıyordur için öyle bir mantıkla olabilir ki kalıyordur. Yüksek ihtimalle aynen öyle bir şekilde kalıyordur zaten.
İçinde değil de dışına fırlar abi, anladın mı?
Yeni eğlence parkımız ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı bir şeyler getirmiş. Bu eğlence parkını millet girip burada bayağı vakit geçirecekmiş gibime geliyor ya bana.
Hmm, güzel olmuş bu arada.
Bütün gününü burada harcayacaklar.
Hangi geçiyor?
Ona benziyor. Bak kalpler mapler. Gene başladılar burada yukarı hava fişekler, işte kalpleri koymalar, yukarı çık sevgililer günü kutlar. Oyun oyun değil. Bu eğlence parkıyla oyunun normal alanı çok farklı bu arada. Bak yeni köprümüz bu şekilde bu arada. Yeni köprüde artık kapatılan barajlar da var. Ben size bunu unuttum ama barikatçıklar da var. İlerlerken göreceksiniz ama köprüyü böyle kapattığımız, yani kendi kendine oyunun kapatılma sistemiyle alakalı böyle bir şeycikler yapmışlar. Artık köprüde gerçekten çok fazla olaylar değişecek. Onu ben size söyleyeyim.
Oo.
E, motorla buradan geçer uça uça gidersin.
Bir şey diyeyim mi?
Atla sağdan.
Gidiyor gidiyor.
Atla.
<laughs>
Zıplayarak atla. Zıplayarak olmaz. <laughs> Dışarıya <laughs>
Hay Allah'ın enayisi seni ya.
Allah kahretmesin.
Var, var ya burada o.
Steam P U B G'ya bu tamamıyla Steam P U B G'deki bir olay. Yeni karakterciklerimiz geliyor. Yeni karakter yüzleri geliyor. Bir tanesi bu. Başka var mı? Sadece bu geliyor galiba.
Ya bu vardı zaten abi. Bu vardı zaten.
Hangisi o zaman oğlum?
O değil abi, o dördüncü sezonu görünüm.
Bu nasıl bir tip? Allah belasını vermesin.
Gözükmüyor.
Ha, gelecek ama gözükmüyor mu?
İşareti olan.
Açık
Ha
Bu mu?
olanlar.
bu bu. Ha bu aynen
Bu.
Evet.
aynen. Aynen o gelecek.
Bu yeni yüz bu geliyor. Okey. Burada kaşı çizik bu arada bir de.
Aynen sakal falan da şey yeni yüzü. Yakışıklıya benziyor.
Allah Allah. Aynı ben. Ha bu işte arabaların dediğim gibi skinlerini değiştirebileceğini. Bu hızlı hızlı geçmiş. Buna benzer sahneleri ara ara size direkt Alihan gösterecek. Çünkü biz bir demeyecek izledik. Tekrar fake bir reaksiyon vermeyelim diye. Ee, onun kaydını tak tak bu aralara koyar abi. Bundan yana bir sıkıntınız olmasın. Yeni avukçuğumuz. Bebek gibi bu arada bu avuk. Gelişebilir avuk gelmesi lazımdı artık ya. Anlamda.
Aynen, bu güzel abi. O yanındakiler
Aa.
Çok güzel bu ya.
sallanıyor. Onu merak ettim ben.
Kill efekti efsane bence.
Evet. Kill efektinde ne şeyler geliyor.
Ha bunu görmemiştim lan, bu güzelmiş.
Evet evet evet. Kill efektindeki olay da güzel bu arada ve iki tane duman var.
Kill efekti çok tatlı ya.
Farklı farklı iki duman çıkartıyor yukarıya doğru. Geliştirilmiş hali de gayet gayet iyi.
Evet.
Ölüm mesajını bayağı beğendim bu arada. Ölüm mesajı gayet gayet güzel. Bakar mısın şuna ya?
Aa.
Gayet bak, bir de tak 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 şu
Hmm.
Farklı.
üç tane şeycikler geliyor. Final form öyle çok fazla bir şey değil ya.
Yani.
Al ön tarafı siyah şey altına çevriliyor abi. Bir de bildiğiniz üzere büyük ihtimalle bu video yirmi üçünde yükleniyor size. yirmi dördünde bu A V M geliyor değil mi? Bu gece üçte bu A V M gelecek.
Biz bu A V M...
Ya bu gece.
Evet evet bu gece gelecek. Biz bu A V M gelecek. Biz bu A V M'yi çekeceğiz bugün sizlere. Merak etmeyin.
Ha.
Bakar mısın şuna?
Bu şu an atölyede olan değil mi?
Yani atölyede olan, şu an zaten oyuna girdiğinizde atölyeden kontrol edebiliyorsunuz abi bunu.
Çok iyiymiş bu yalnız ya.
Bu arada bebek gibi duruyor.
Aynen. İyon A V M'ye benziyor.
İyiymiş.
İyon operatörü.
İyon değil kökene benziyor.
Valorant'ta hem iyon hem köken. Alt tarafı şu tarafı iyon, şu renk ama şurası da kökenli. Valorant'tan bir tık çalma vibe'ını ben bir aldım. Onu ben size söyleyeyim.
<laughs> Sanki
Valorant'ta da buna benzer bir muhabbet var çünkü. Burada bir çalma muhabbeti var abi. Bu da yeni gelecek saçma sapan bir kıyafetimiz. Gene Blackpink'le zaten işbirliği var. Gene gene ses paketleri geliyor.
들어간다. 내가 커버할게.
Bu şekilde gene büyük
자, 가.
Ne?
ihtimalle oyuna, gene büyük ihtimalle oyuna şey gelecek. Gene bu Pink Raid'ler falan gelecektir diye düşünüyorum ben.
들어간다. 내가 커버할게.
Harbiden P U B G Mobile'da iyi para var ha.
자, 가자.
Ve yeni geliştirebilecek bildiğiniz üzere Silvanos'un X Suite seti geliyor abi.
Hem de nasıl?
Bu Sanhok haritasında çok fazlasıyla kullanılabilecek. Tam böyle pusmacılar için yapılan bir olaycık var. Böyle bir değişik bir tipte bir karakterimi gelecek. Örnek görseli bu şekilde. Bilgi dahilinizde olsun. Onun yanı sırasında benim ses paketim gelecek. Lamborghini geliyor zaten bildiğiniz üzere. Ekrana e, Alihan onun bir şovunu yaparsın. Lambo'nun şeyini. Hatta Alihan size burada bir şov yapsın ya. Bizi bir burada bir yok et Alihan. Oyuna Lamborghini'ler geliyor zaten. Yeni zaten McLaren çalıştı, Koenigsegg'le çalışıldı. Tesla'yla çalışıldı. Bir de artık Lambo başka bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Corvette falan mı kaldı? Porsche, Ferrari.
Uf, Corvette gelse var ya. Uy.
Porsche, Ferrari, Corvette kaldı anasını satayım zaten bu lüks araçlardan. Oyundaki oyun içi görselleri bu şekilde. Bu yeni pet mi?
Yeni yoldaş aynen.
Aa.
Aa.
Suite'le beraber gelecek demek ki bu.
Büyük ihtimal.
Bu setin adı çünkü Tile değil mi?
Bence de ya.
Hem de benziyor biraz yeşilli falan filan.
Sil Silvanus.
Silvanos'muş. Tile sanki bana bir bu şey vibe'ını andırdı da.
İçeri giriyorum.
<laughs>
Ya bu ben de fake yedim. Ben de fake yedim. Semih normalde abi dedi ki ses paketlerini dinleyebiliyoruz. Ben yapılıp dinlediğini zannettim ama harbiden dinlerken de öyle bir inandırdım yedim. Yok, videodan almış koymuş benim sesimi. Üzerinde daha bu oynatılacak, edilecek, e, tam şekilde oturtulacak. Burada fake, yani fail olanlar da bazıları burada ama en azından oyun içi envanteri de şu şekilde görebiliyoruz yani. Şu an geliyor demek bu. İlk benim ses paketim geliyor çünkü. Öyle biliyordum ben. Zaten de öyle oluyor. Artık e, beleş olacağını düşünüyorum. Beleş olur değil mi bu? Görevlerle falan alınır en fazla. Oyuna <clears throat> ben abo ben zaten bayağı dağıtırım bu arada abonelere.
Abone olanlara beleş abi.
Ben sana bir şey, benim sesim değil mi abi? Dağıtırım. on bin, yirmi bin, elli bin tane dağıtırım.
<laughs>
Benim izleyicilerim görev yapmayacak. Ulan tak dağıtırım. Instagram'dan yaldır yaldır veririm anasını satayım. Gelsin artık ya. Vallahi bu bayrak asma gibi bir şey benim için ya. Benim için önemli bir olaylardan bir tanesi cidden.
İçeri giriyorum. Arka taraf bende. Toplanın.
Baksana şunu söyleyeceksin. Toplanmayan şerefsizdir.
Toplan toplan.
Bak bak.
Toplanın.
Nasıl?
Top
Nasıl Allah aşkına Sasuke?
Direkt gelirler abi. Ben şu an nereye gideyim bakıyorum nereye gideyim diye.
Ben, ben topla, toplandım bile abi yani hani.
Bende.
Bak.
Toplanın.
Bak. Sasuke bile soruyor ki top ben nereye gideceğim diye bakıyorum diyor hatta bak o kadar belli.
Aynen. Aynen aynen direkt.
Toplan toplan. Mermi verin bana mermi.
Bak.
Mermi verin bana.
Şey dedim mi?
Aa. Lan Naruto
Bak nasıl?
Hadi de.
koşuyor. Oğlum Naruto uyandı benim. Aa.
Mermi verin bana mermi.
<laughs> Ama bunların çok daha O P bir şekilde gelecek. O konudan yana bir sıkıntı yok. Ve oyuna yeni bir üç tane silah geliyor zaten de bu yeni sezonda gelecek değil mi bu?
Ay bu
Doğrudur.
Bu güzel.
güzelmiş ha. Biraz maskaraya benziyor öyle.
Bu bu şu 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 olaycağa bayıldım bu arada.
<clears throat> İyi iyi.
Baksana.
Kaç verirsin ya bu beş mi yine?
E, bu yedi seviye e, böyle de,
Des, destansı olduğu için yedidir büyük ihtimalle.
Oy.
böyle deseni ihtimalen e, bir tane şimşek temasıyla beraber gelebilir.
Anladım.
Orada.
<chuckles> Güzel isim.
Allah aşkına ne anladın?
Anlamadım.
Gibi.
Ejderha M on altısı geliyor. Destansı kırmızı olarak gidiyor bu arada. İki tane daha gelecek. Onların daha ne olduğu belli değil. Onlar da geldiği zaman sizlere açıklarım. Royal Pass nerede bu arada? Aynen. Bu arada yeni gelecek, onu söyleyeceğim. Yeni gelecek sezon Royal Pass'ın da şeyi de var. Bir önceki sezon Royal Pass'ını alabilecekler.
Bir de bu kıyafet yükseltilebilir diyebilirsin.
Bu ne?
Onlar Royal Pass'ta gelen kıyafetler vesaire falan.
Oğlum Royal Pass'a fazla kıyafet geliyor bu arada.
Ha.
Bu SWAT ekibi gibi bir kıyafet.
Tamam bak.
Bu normal B M on altı. Burada bir tane A K'cik var. Bu, bu kırmızı olan büyük ihtimalle.
Aynen. Bu büyük ihtimal önceki görseldeki
Evet.
Aynen.
Evet o.
skin de buydu zaten.
Aynen aynen. Skin bu abi. Skin bu. Buradaki skin geliyor bu arada. Güzel bir skin geliyor. Oyun karakteri getiriyorlar anasını. Bir de böyle bir tane bu şu kızı sanki fake koymuşlar.
<laughs>
Gerçek kız getiriyorlar anasını satayım oyunu artık. Nereye geldik?
Görseller gerçeği yansıtmaktadır. <laughs>
Aynen aynen. elli seviye ödülü olarak bu gelecek büyük ihtimalle arkadaşlar. Yeni Royal Pass'çımız bu şekilde. Bir de bu ne o zaman?
Abi bak birinci seviyede normal bir tane kıyafet verecek. ellinci seviyede bunu verecek. Metro parasıyla da o üçüncü görseli satın alacaksın.
Aa, o zaman iki tane destansı var.
Hı. Evet.
Yalnız iki kıyafet de güzele benziyor ha.
Böyle bunlar da geliyor o zaman değil mi? Bu set de var işte.
Elmas ödülleri bunlar abi. Kademe ödülleri.
Elmas dediğin ne lan?
Kademe ödülleri bunlar.
Aa, bunlar kademe ödülü mü olarak gelecek?
Evet.
Oğlum bu kıyafet güzelmiş o zaman. Lan niye her şey S C'ye dönüyor? Harbiden. Her şey mor renge döner be.
Hayır.
Baksana. Bu ara çok fazlasıyla mor renk kullanılmaya başladı. Bunlar seviye olarak alınıyor bu arada. Güzel.
Harbiden güzel M yirmi dörtmüş.
Maske. Maske de gayet tatlı.
Tatlıymış.
Maske de gayet tatlı. Bir tane de saççığımız geliyor gene. Bunlar çerçeveler, ödülleri bunlar zaten. Bunları geçelim. Geç. Burada başka bir kıyafet daha var. Bu demeyecek gördüğümüz kıyafet o zaman. Arada bayağı ödül var ha. Ha, verecekler. Hepsini veriyor anasını. Bu da Royal Pass'ın içinde var. Bu kaç tane Royal Pass ödülü getiriyorlar ya? Kar doksan sekiz mi?
Evet.
Evet ama Godzilla'ya benzer.
Tamam, bu zaten var. Biz bunu söyledik.
<laughs> Değil ama.
Okey, bu var zaten. Burada bir tane Q B S geliyor bu. Q B S'cik var. Okey. Ama birinci sezon ve ikinci sezon olarak ikiye ayrılıyor. Biz büyük ihtimal bir ile ikisini gösteriyoruz ya. İkisini birden gösteriyoruz gibi.
Oğlum bu da çok iyi ha. Bak, bak bu sezon güzel skinler gelecek ha galiba.
Bu hangi kıyafet lan? Pap.
O ilkinde verecek bunu.
İlkinde mi verecek?
Öyle düşünüyorum abi. Yükseltilebilir olacak ya o yüzden.
Nasıl yükseltilebilir oluyor ya?
Ya abi bir seviyesinde yani e, nihai görünüm olarak yükseltirsin ya, mesela geçen sezonlarda üç tane motor vardı.
Evet.
Birinci motor normal motordu, ikinci motor biraz daha iyiydi, üçüncü motor daha iyiydi. Metro Royal parasıyla alınıyordu ya droplarla.
E.
İşte böyle yükseltilebilir sayılıyor bu kıyafetler.
Hmm.
Kademe kıyafetleri.
Bu arada daha önce bize yaptıkları olay gibi söyleyeyim.
Vardı.
Eski sezona öncelik kaçırdığınız kutular varsa, Royal Pass kutularındaki ödüller varsa abi onları geri getirmişlerdi. Bu sefer de bu da çok olmadı. Bu üç sene, üç, üç sezon dört sezon olmuştur diye hatırlıyorum. Ama çok hızlı sezon geçiyor, bilemem. Bu da, bu çok olmadan gelmişti. Bu, bu kıyafet bayağı güzeldi. Bunu tekrardan getiriyor. Bunun kutusunu tekrardan getiriyorlar. Girip buradan alabiliyorsunuz işte hem kıyafeti hem kutusunu hem de arabacığı kaçıran arkadaşlar buradan geçip alabiliyor el bombasıyla falan. Yani o zamanki ödüllerin hepsini girip alabiliyorlar abi. Bilgi dahilinizde olsun. Başka da bir şey yok galiba zaten.
Maskara geliyor mu Semih abi?
Maskara da geliyor. Oyun içinde bir oylama sistemi var. Maskara da geliyor. Onun yanı sırasında benim e, zamanında milyonlarca U C harcadığım arabacık da geliyor. Oyun içinde oylama sistemi var. Onu zaten bilenler biliyordur. Hepsi yakın bir zamanda gelecek. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemlerde gelecek abi bunlar. Böyle video yapalım dedik. Böyle baya baya bitti bitti bu işkence ya. Herkes ölmüş oldum Discord'una. Biriniz canlanın lan. Buzi.
Alo.
Alo. Toparla.
Bayağı iyi bu arada.
Alo.
Yeni
Oo.
Diril diril diril.
güncelleme hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Barış Ses Kayıt'la beraber.
Çok iyiymiş arkadaş.
Bu güncelleme.
Ben burada tek başıma bedel ödüyorum.
Ya bir anda abi söz hakkı veriyor ya parmak.
Bedel. Bedel ödüyorum. Bedel bedel. Her neyse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle video hazırlamak istedik sizlere. Eğer video hoşunuza gittiyse videocuyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleşmeyi sakın ama sakın unutmayın diyorum. Ekrana gördüğü videolardan hangisini izlemek isterseniz bu videolara tıklayıp onları da geçip izleyebilirsiniz. Veyahut da şuradan tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bilgi dahilinizde olsun. Kendinize iyi bakın diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.